Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Survivor All Star bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde T V sekizde yayınlanmaya başlayan televizyon yarışma programıdır. Program Acun Ilıcalı ve Murat Ceylan tarafından sunulmaktadır. Yarışma bu sene All Star şeklindedir ve yarışmada birbirinden iyi isimler yarışmaktadır. Biz de yarışmadaki isimlerin eski hallerini sizler için araştırdık. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Batuhan Karacakaya beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda yirmi yedi yaşındadır. Türk oyuncu ve mimardır. Nişantaşı Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez beşinci Boyut isimli dizide oynamıştır. iki bin sekiz yılında Aşk-ı Memnu dizisinde Bülent Ziyagil rolünü canlandırmış ve bu rolle tanınmıştır. Daha sonra Umutsuz Ev Kadınları dizisinde Mert karakterini canlandırmıştır. Bunun dışında Uzun Hikaye, Bıçak Sırtı, Sen de Gitme, Diriliş Ertuğrul, Bekle Beni gibi yapımlarda da oynamıştır. Daha önce iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında Survivor'a katılmıştır. Çağan Atakan Arslan yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Şu anda otuz dört yaşındadır. Sporcu ve oyuncudur. Çağan Atakan Arslan spor hayatına basketbolla başlamıştır. Henüz on altı yaşında vücut geliştirmeye başlamıştır. on yedi yaşında dövüş sporlarıyla tanışmış ve o günden bu yana birçok başarıya imza atmıştır. iki bin on bir yılında Özbekistan'da beş bin rakip taraftarın önünde Özbek rakibini finalde nakavt etmiştir. Ardından ülkesine büyük erkeklerdeki ilk altın madalyayı getirmiştir. Çağan Atakan Arslan iki bin on bir yılında da Kurtlar Vadisi Pusu dizisine yer almıştır. Hilmi Cem İntepe bin dokuz yüz doksan iki yılında Muğla'da dünyaya gelmiştir. Şu anda otuz bir yaşındadır. Henüz on yedi yaşında Latin danslarına yazılmış ve birçok kere salsada Türkiye Gençler Şampiyonu olmuştur. Ekranlara ilk defa Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışmasındaki dans gösterisiyle çıkmıştır. iki bin on üç yılında Survivor'a katılmış ve birinci olmuştur. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. İlk oyunculuk deneyimini Muhteşem Yüzyıl dizisiyle yapmıştır. Ardından Çalı Kuşu, Bodrum Masalı, Tek Yürek, Ya İstiklal Ya Ölüm, Mayra ile Mustafa, Tetikçinin Oğlu gibi yapımlarda da oynamıştır.
Furkan Kızılay otuz Kasım bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğmuştur. Oyuncu ve şarkıcıdır. Çocuklar Duymasın adlı televizyon dizisindeki Emre karakteriyle ünlenmiştir. Ardından birçok sinema filmi ve dizilerde yer almıştır. iki bin dokuz yılında Aşksın Sen adlı albümü çıkarmıştır. Bunun dışında Emret Komutanım, Hannaz, Kolpaçino, Organik Aşk Hikayeleri, Dadı, Meryem, Aslan Ailem gibi yapımlarda da oynamıştır. Daha önce iki bin on yedi ve iki bin yirmi iki yıllarında Survivor'a katılmıştır ve başarılı bir performans göstermiştir. Hakan Hatipoğlu yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çanakkale'de doğmuştur. Şu anda kırk dört yaşındadır. Oyuncu ve sunucudur. Işık Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olmuştur. iki bin on yılında Show T V'de yayınlanan Survivor Kızlar Erkekler'de yarışmıştır. Hatipoğlu ayrıca milli bir sporcudur. Adalar Spor'da aktif olarak su topu oynamaktadır. Televizyonda da Behzat Ç., Alt mı Üst mü, Masal Zamanı, Melez Prenses gibi yapımlarda yer almıştır. Daha önce iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yıllarında Survivor'a katılmıştır. Merve Aydın on yedi Mart bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda otuz dört yaşındadır. Orta mesafe koşan Türk atlettir. sekiz yüz metre açık hava ve salon Türkiye rekorlarının sahibidir. iki bin on iki yaz olimpiyatlarında sakatlanmasına rağmen yarışa devam etmesiyle büyük ses getirmiştir. iki bin on iki tarihinde Beyaz Rusya'da olimpiyat seçmeleri kapsamındaki yarışta koştuğu iki dakikalık dereceyle sekiz yüz metre Türkiye rekorunun sahibidir. Daha önce birçok kez Survivor'a katılmıştır. Ogeday Girişken yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz doksan iki yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. Şu anda otuz bir yaşındadır. Marmara Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünde okumaya hak kazanmıştır. Sporcu kimliğiyle sık sık adından söz ettiren Ogeday, o yıllarda da ilgililer tarafından dikkat toplamıştır. Fenerbahçe'de lisanslı bir sporcu olarak on yıl kadar kürek takımında yer almıştır. iki bin on yedi Survivor'a katılmış ve birinci olmuştur. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. Sihirli Annem, Aşk yüz bir, Alparslan Büyük Selçuklu, Savaşçı, Bir Litre Gözyaşı gibi yapımlarda oynamıştır. Seda Ocak on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen beş yılında Bursa'da doğmuştur. Şu anda kendisi otuz sekiz yaşındadır. yüz metre engelli branşında yarışmış Türk eski milli atlettir. Üniversite eğitimini anaokulu öğretmenliği ve spor bilimleri bölümünden mezun olarak tamamlamıştır. iki bin üç yılında Balkan şampiyonu olduktan sonra sporu bırakmış ve aynı yıl evlenip çocuk sahibi olmuştur. Daha önce iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında Survivor'a katılmış ve başarılı bir performans göstermiştir.
Sercan Yıldırım beş Nisan bin dokuz yüz doksan Bursa doğumludur. Şu anda otuz üç yaşındadır. Forvet mevkiinde oynamış Türk eski milli futbolcudur. İlk kez iki bin altı yılında Bursaspor'da başlamıştır. Şimdiye dek Galatasaray, Sivasspor, Şanlıurfaspor, Balıkesirspor, Giresunspor, Fatih Karagümrük gibi futbol takımlarında oynamıştır. Profesyonel kariyeri öncesinde çeşitli yaş kategorilerinde gösterdiği umut vadeden performansla evrensel bir ün kazanan genç oyuncu olmuştur. İlk kez iki bin yirmi yılında Survivor'a katılmış ve altıncı sırada elenerek bitirmiştir. iki bin yirmi iki yılında da Survivor All Star'da yarışmasında mücadele etmiştir. Gizem Memiç on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'da doğmuştur. Şu anda otuz üç yaşındadır. Türk model ve güzellik kraliçesidir. bir Nisan iki bin on tarihinde Türkiye Güzeli seçmiştir. Tacını bir önceki yılın kraliçesi Ebru Şam'dan almıştır. Türkiye'yi hem Miss World Dünya Güzellik Yarışması'nda hem Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil etmiştir. İlk kez iki bin on altı yılında Survivor Ünlüler Gönüller'de yarışmış ve onuncu olmuştur. Ardından iki bin yirmi iki yılında Survivor All Star'a katılmış ve yirminci olarak bitirmiştir. Bu sene de Survivor'a katılmış ve Survivor'dan sakatlanarak ayrılmıştır. Gizem Memiç mankenlik hayatına devam etmektedir. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.